Beyaz bayrak kaldırıldı. Cumhuriyet Kupası koşusu başladı. 2 numaralı Kafkaslı grubun 3 boy gerisinde başladı yarışa. İzbatur'da 1 boy kaldı makinede ancak grubu yakaladı. Battal öne düşüyor. Ekürülerden Saltukan onun peşine takılıyor. Battal 2 boy fark yaptı 1400 geçildiğinde Saltukan'a. Saltukan'ın 3 boy gerisinde Dayı Bey. Dayı Bey'in sağrısında 4 numaralı Şilan. Şilan'ın 1 boy gerisinde 6 numaralı İzbatur. İzbatur'un 4 boy kadar gerisinde 2 numaralı Kafkaslı 1200 geçildiğinde mücadeleyi takip eden atlar. 5 numaralı Battal kaçıyor. 3 boy farkla Saltukan ikincilikte, Battal lider. Üçüncülükte Dayı Bey var Saltukan'ın 2 boy gerisinde. 4 numaralı Şilan Dayı Bey'in hemen dışında dördüncülükte. İzbatur beşincilikte, Kafkaslı da altıncılıkta. İzbatur'un yaklaşık 3 boy gerisinde, Kafkaslı en geride. Son 600'e doğru geliniyor. Aradaki farkı biraz daha açtı 5 numaralı Battal. Son 800'e en yakın rakibi Saltukan'ın 4 boy önünde geçerken Dayı Bey şimdi yüklendi. İkinciliğe girdi. Şilan dördüncülükte. Şilan'ın 1 boy gerisinde bariyer dibinde İzbatur. İzbatur'un 2 boy gerisinde Kafkaslı yine mücadeleyi en geride takip ediyor. Son 600 geçildi. Battal kaçıyor yarım boy dışına, şimdi Dayı Bey geldi. Dayı Bey şimdi liderliği aldı. Şilan ikinciliğe girdi. Battal'ın temposu düştü. İzbatur şimdi Battal'ın dışında üçüncülüğe girerken Kafkaslı da İzbatur'un sağrısında. Saltukan en geride kaldı. Dayı Bey lider, dışında Şilan, ortada İzbatur, dışta Kafkaslı mücadeleye katılmaya çalışıyorlar. Dayı Bey son 200'e doğru gelirken 2 boy fark yaptı. İzbatur saldırıyor. Dıştan Kafkaslı'nın, Şilan'ın çabaları var. Dayı Bey önde. İzbatur saldırıyor. Dışta Kafkaslı gelmeye çalışıyor. Son 100 geçilirken İzbatur ataklarını sıklaştırdı. Dayı Bey'i yakaladı. Onu ekart edip fark yapmaya çalışıyor. Liderliği aldı İzbatur. Farkı da 2 boya kadar çıkardı ve 6 numaralı İzbatur Halis Karataş'la kazandı Cumhuriyet Kupası koşusunu. Koşunun ikincisi 1 numaralı Dayı Bey, üçüncüsü 2 numaralı Kafkaslı, dördüncüsü 4 numaralı Şilan oldu. Sayın Baran Cemiloğlu'nun atı İzbatur Halis Karataş'la kazandı.